Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle milli bir destan, yani ya İstiklal ya ölüm ünitemizde Doğu ve Güney cephesinden bahsedeceğim. Değerli arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'nda ilk önce cephelerimize bir bakalım değerli arkadaşlar. Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi. Doğu cephesinde Ermenilerle, Güney cephesinde Fransız ve Ermenilerle, Batı cephesinde ise Yunanlarla savaştık. Doğu cephesinde mücadele eden on beşinci Kolordu Komutanı, Güney cephesinde Kuvayi Milliye, Batı cephesinde ise arkadaşlar önce Kuvayi Milliye, sonra yeni kurulan düzenli ordu savaştı. Doğu ve Güney cephesine geçmeden önce Sosyalciniz kanalını abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, Doğu cephesi Gümrü, Moskova ve Kars Anlaşması'yla arkadaşlar güvence altına alınacak ve çizilecek. Kars Anlaşması'yla biraz sonra bahsedeceğim. Güney cephesi Ankara, Batı cephesi de arkadaşlar Mudanya ile güvence altına alınacak. Evet, Bismillah diyelim, Doğu cephesine başlayalım değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Doğu cephesinde bizler kimle mücadele ediyorduk? Ermenilerle. Ermeniler niye oraya geldiler? Doğu cephesine niye geldiler arkadaşlar? Çünkü Mondros Ateşkes Anlaşması'nın yirmi dördüncü maddesi vardı değil mi? Doğu'da, vilayeti Sitte'de, Sivas, Erzurum, Van, Bitlis, Elazığ, Diyarbakır. Burada herhangi bir şekilde karışıklık çıkarsa ne yapacaklar? Burada bir Ermeni devleti kuracaklardı. Bu düşünce vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraya görevlendirilen Kazım Karabekir ordusunu terk etmeyen tek komutan arkadaşlar. Burada Osmanlı'dan kalan düzenli ordu var burada. Bakın Kuvayi Milliyeciler değil, Osmanlı'dan kalan düzenli ordu var burada. Burada arkadaşlar Ermenileri yenmeyi başarmıştır. Ve değerli arkadaşlar, bu saldırı ile Kurtuluş Savaşı'mızın ilk askeri başarısı da elde edilmiştir. Yenilen Ermeniler barış isteyince üç Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde Gümrü Anlaşması imzalandı. Değerli arkadaşlar, Gümrü Anlaşması'na göre bakın Kars, Sarıkamış, Kağızman, Iğdır Türk hükümetine bırakıldı. Ermenistan misak-ı milliyi kabul eden ilk devlet olmuştur arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Ermeniler arasında Çıldır Gölü ve Aras Nehri sınır olacaktır deniliyor arkadaşlar. Ermeniler artık doğudaki isteklerinden vazgeçmişlerdir. Artık Sevr'i kabul etme, etmediklerini, misak-ı milliyi kabul ettiklerini söyleyen ilk millet Ermenilerdir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, buradaki birliklerimiz gördüğünüz gibi nereye görevlendirilecek? Görevlendirilecektir değerli arkadaşlar. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alandaki ilk başarısı Gümrü Anlaşması'dır. Unutmayın arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burayı bu şekilde kodladık. Gazi Mustafa Kemal. Gümrü, Moskova, Kars. Doğudaki anlaşmalar. Moskova ve Kars'ı daha sonra imzalayacağız. Daha sonra size anlatacağım arkadaşlar. Batı cephesini anlatırken. Umarım Doğu cephesi ile ilgili problem yoktur. Geçelim Güney cephesine. Güney cephesinde dersimin de başında söylediğim gibi arkadaşlar Fransız ve Ermenilerle mücadele ettik. Değerli arkadaşlar, Urfa, Antep, Maraş dolaylarını ilk önce biliyorsunuz İngilizler almıştı. Daha sonra arkadaşlar ne yaptılar? Burayı Fransızlara verdiler. İngilizler Musul bölgesine gitti. Değerli arkadaşlar, Fransızlar işgallerinde Ermenileri de kullanmışlardır. Bunun için Suriye'den Ermenileri getirmiştir. Bu işgallere karşı çıkmış ve cephede Kuvayi Milliye ne yapmıştır arkadaşlar? Kurulmuştur. Biliyorsunuz arkadaşlar, halk bu işgallere karşı çıkıyor. Kuvayi Milliyeler, Milliyetçiler kuruluyor. Biraz sonra söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu bölgede işte Maraş'ta biliyorsunuz Sütçü İmam. Hadiseyi biliyorsunuz arkadaşlar. İşte bir e, ablamızın, teyzemizin, kardeşimizin, e, bayan bir kardeşimizin işte peçesini açmaya çalışan Fransızlara karşı ne yapıyor? Büyük bir direniş gösteriyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sütçü İmam, hemen kısacık bilgi vereyim. İsmi İmam arkadaşlar. Süt satıyor. Onun için Sütçü İmam deniliyor. Büyük bir ne yapıyor? Ee, direniş gösteriyor. Bakın arkadaşlar, Fransızlar Maraş Kalesi'ndeki Türk bayrağını indirince Ulu Cami İmamı Rıdvan Hoca hürriyet elinden alınmış bir millet cuma namazı kılamaz demiş. Bunun üzerine arkadaşlar Türk halkı ne yapmıştır? Bayrağı asarak kaleye mücadeleye başlamıştır. Bakın arkadaşlar, Fransız bir komutan diyor ki bu elinizdeki bir bez parçası diyor ya. Yani dün bu kadar gürültü yaptınız diyor. İstesem hepinizi yok ederdim diyor. Yazık diyor, çoluk çocuğa acımıyorsunuz, acımıyor musunuz diyor. Bakın arkadaşlar, bizim Türk halkından biri ne diyor? Her gün ölmektense bir gün ölmeyi yemelim, ye, yeğlerim. Bayrak için ölmek her Türk için şeref diyor. Bakın arkadaşlar, bağımsızlığımıza, hürriyetimize, istikbalimize, istiklalimize ne kadar fazla önem verdiğimizin göstergesidir değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, halkın kahramanca direnici karşısında şehirde tutunamayan Fransızlar on iki Şubat bin dokuz yüz yirmide Maraş'ı terk etmek zorunda kaldılar arkadaşlar. Bunun üzerine zaten ileri, ilerleyen yıllarda ne verilecek? Maraş değil, Kahramanmaraş denilecek arkadaşlar.
Gelelim Urfa'ya. Ali Saip Bey soyadı kanundan soyadı kanunu çıktıktan sonra arkadaşlar Ursavaş, Urfa'da savaştığı için Ursavaş soy ismini alıyor. Urfa halkı Fransızlara karşı başarılı mücadele vermiştir. on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide Fransızlar Urfa'yı boşaltmışlardır. Urfa halkının bu mücadelesi karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi de Urfa'ya arkadaşlar şanlı ünvanını vermiştir. Son olarak arkadaşlar Antep'te Şahin Bey, Antep savunmasının öne çıkan ismi Şahin Bey'dir arkadaşlar. Antep savunması sırasında şehit düşmüştür o da. Arkadaşlar Gazi ünvanı bu savaştan dolayı da arkadaşlar bu mücadelenin dolayı da Gazi ünvanı verilmiştir. Güney cephesini kısacık özetleyecek olursak arkadaşlar, Güney cephesinde Fransız ve onların Suriye'den getirdikleri Ermenilerle mücadele edilmiştir. Güney cephesinde halk mücadele etmiştir. Bu yüzden Kuvayi Milliye mücadelesi de denilmektedir arkadaşlar. Fransızlar Batı cephesinin sonucuna göre hareket etmişlerdir. Ne zaman çekilecekler değerli arkadaşlar? Ta Sakarya Savaşı'ndan sonra Batı cephesinde tekrardan anlatacağım arkadaşlar. Ankara Antlaşması'yla çekileceklerdir. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir başka dersimizde, yani Batı cephesinde görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın, sosyalcinizde kalın.